Merhaba, hoş geldiniz. Önce biraz bekleyeyim, biraz insanlar gelsin. Evet. Sesim nasıl geliyor acaba? Güzel. Aslında ışığı biraz daha loş istiyordum ama bilemedim. Çok mu patlıyor? Böyle gölgen falan da geliyor. Şöyle alayım birazcık. Teşekkür ederim. Şöyle bir şey, ben ne zaman kırmızı giysem hep bana ne güzel olmuşsunuz denir. O yüzden bazen garantiye alıyorum. Çekiyorum kırmızıları, illaki yakışıyor yani. Kaçarı yok. Evet. Ben de böyle yan şaşı göz gibi. Kamerada sizin mesajlarınızı yanda kontrol ediyorum. Kamera ise karşımda. O yüzden böyle arada yan yan bakıyor gibi oluyorum. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Hatta azıcık rujumu tazelesem fena da olmaz. Ee, bu yayından sonra tüm üyelere de yayınım olacak. Tabii savaşçılara daha kısa oluyor biliyorsunuz. Ee, imparatorlara daha uzun oluyor. Yani rujumu nasıl kontrol etsem diyorum. Evet. Hı.
Elbisemin boyuna siz mi karar vereceksiniz? Biraz uzun olmuş, kısa olmuş. Bu sizi ilgilendirir mi? Ben bunu sevdim, bunu giydim. Bence de gayet yakışıyor. Bu sizin yorumunuz. Ben seviyorum böyle elbiseleri. Böyle diz boyu, diz altı. Vücuda oturan böyle kışın geçiriyorum bir tane. Hem rahat oluyor hem şık oluyor. Evet, kamerayla birazcık oynayacağım yine. Evet. Şimdi bugün bir masal okumayı düşünüyorum. İspanyol masalı. Evet, dediğim gibi. Yani İspanyol masalını okumayı düşünüyorum. Yani bir İspanyol masalı okuyayım dedim. Instagram'ı takip eden var mı? Böyle kızıl saç cadı gibi olmuşsunuz demiş ama yakışmış cadılık. Yakışmışmış cadılık. Evet. Şurada İspanyol masalı kitabı var. Buradan bir masal okumayı düşünüyorum. Nedense kırmızı giyince İspanyol okuyayım diyorum yani. Bende de böyle bir şey var. Evet. Şöyle mikrofonu da önüme koydum mu gayet güzel olur bence. Ya bulunduğum ev sanki biraz yamuk mu ne? Böyle tekerlekli olan <laughs> sandalye öne doğru geriye doğru kayıyor. Böyle bir durum var. Evet. Hmm. Bakayım şimdi nasıl bir masal okurum. Evet. Şöyle iki yüzü olan adam ya da ejderhanın hazinesi. Hangisini okusam acaba?
İki yüzü olan adamı okuyayım en iyisi. Öyle düşünüyorum. Ay teşekkür ederim, sağ olun. Bu çiçeği buraya alacağım ya. Beni rahatsız ediyor şu anda. Hatta direkt. Gerçekten çiçekleri arada <laughs> zor yer. Ya, fazla geldi biliyor musun? Ayağıma takılıyor. Şöyle alayım ben bunu. Evet, daha iyi oldu. Yoksa kayıyorum bir de böyle. Gerçekten <laughs> ev yamuk. Böyle bir sorunum var. Kayıyorum geriye. Evet, başlayalım neyse. Bir varmış, bir yokmuş. Claudio ya da Claudio bir gün huysuzluktan o kadar ağlamış ki büyükannesi en sonunda bağırıvermiş suratına. Bana bak sen, biraz daha ağlarsan iki yüzü olan adamı göreceksin ha. Claudio birden ağlamayı kesmiş. Kim, kimi görecekmişim? Eh, tuhaf biridir kendisi aslına bakarsan demiş büyükannesi. Bir yüzü gülerken öteki yüzü ağlar. Eğer bir çocuk onun güler yüzüne bakar, gülen yüzüne bakarsa ona bir oyuncak verir. Ama ağlayan yüzüne bakan çocukların da kulağını, kulağının ucunu ısırıp koparır. Oyuncak mı? Demiş Claudia. Claudio. Ay ben niye okuyamıyorum? Claudio büyük annesine. Diğer sözlerini duymamış tabii. Tamam gelsin, oyuncak versin o zaman bana demiş. Sadece uslu çocuklar onun gülen yüzünü görüp oyuncak alabilir canım, canım demiş büyükannesi. Bunun üzerine sen böyle danalar gibi tepine tepine ağlarken gelmesi senin için hiç iyi olmaz. Kulağının ucunu koparsın mı istiyorsun? Ama merak ettim, gelsin hadi diye ısrar etmiş Claudio. Görmek istiyorsan git de ara onu demiş büyükannesi bıkkın bir sesle. Dikkat et de başına bir şey gelmesin. Henüz sekiz yaşında ufacık bir oğlan çocuğu olan Claudio, İki yüzü, iki yüzlü adamın varlığına hemen inanmış ve her yerde onu aramaya başlamış. Hemen o gün kasabada gördüğü herkese onu sormuş. İnsanlar çocuğun bu saflığıyla dalga geçiyor. Yanına gittiği herkes onu başka birinin yanına yollayıp arkasından gülüyorlarmış. En sonunda bir oduncu eğlencenin dozunu kaçırmış ve senin aradığın adam ta şu karşıki dağda yaşıyor demiş. Ufacık çocuğun dağa doğru koşuşunu da kahkahalarla izlemiş. Claudio ise küçücük yaşına rağmen durup dinlemeden dağın tepesine kadar tırmanmış ancak orada kimse yokmuş. Claudio etrafına bakınmış, köyünden ne kadar uzaklaştığından haberi bile yokmuş. Üstelik iyiden iyiye karanlık çökmüş. Gece vakti tekrar yola koyulursa kaybolacağından korkarak geceyi orada geçirmeye karar vermiş ve uzaklardan gelen kurt ulumalarından korktuğu için bir ağacın yüksek dallarından birine tırmanarak orada uyumuş. Sabah olduğunda onu bir sincap uyandırmış. Günaydın. Günaydın sincap demiş Claudio. Ağaç senin miydi? Özür dilerim, uyuyacak başka bir yer bulamadım. Söylesene, iki yüzlü olan adam nerede yaşıyor biliyor musun? Bilmiyorum demiş sincap. Ama arkadaşım kartal var. Yükseklerde uçar hep. Belki o görmüştür aradığın adamı. Hadi gel gidip beraber soralım. Böylece ikisi birlikte kartal, kartalın yuvasına gitmişler ve ona iki yüzlü olan adamı nereden, nerede bulabileceklerini sormuşlar. Ayakkabım düşüyor. Bu adamdan bahsedildiğini duymuştum demiş kartal ama kendim hiç görmedim onu. Söylediklerine göre mutsuz biriymiş çünkü aynada sadece üzgün suratını görebiliyormuş. Sonra da kendi haline üzülüp ağlamaya başlıyormuş. Sonra da kendi kendi haline bakıp üzülüp ağlamaya başlıyormuş. Eh, zor bir açmaz, kimse başına böyle bir şey gelsin istemez. Nerede yaşadığını da duydun mu peki diye sormuş Claudio sabırsızlıkla. Çok uzakta demiş kartal. Kendi başına oraya ulaşman imkansız ama istersen ben seni pençelerimle taşıyabilirim. Kısa sürede varırız. Ama şimdiden söylemem gerekir, gereken bir şey var. Seni sadece o evin kapısına kadar götürüp bırakabilirim. Orada başına gelecekler için sana kimse güvence veremem. Sana hiçbir şekilde güvence veremem. Korkma demiş Claudio. Öyleyse gidelim hadi.
Bayağı cesaretli bir çocuk. Claudio sincabı cebine koymuş, kartal da Claudio'yu kemerinden kavramış ve böylece hep birlikte uçmaya başlamışlar. Claudio ne kadar yükseğe çıktıklarını görünce korkudan gözlerini kapamış. Sincap da bir ara kafasını Claudio'nun cebinden çıkarıp aşağı bakmış. Ona saray gibi gelen koca koca ağaçlar birer toplu iğne başı gibi görünüyormuş. Buradan korkudan midesi bulanmış. Hemen kafasını sokmuş içeri. Saatlerce uçtuktan sonra böylece bir dağın başında bir evin kapısına inmiş kartal. Claudio ve Sincap'ı yere indirmiş. Çok cesursunuz. Beni gerçekten şaşırttınız demiş. Sizi burada bırakmak zorundayım. Geri dönmek istediğinizde eğer gitme, gitmenize izin verirse bu adam, gitmenize izin verirse bu adam tabii, bana haber etmek için boynumdaki boynunuz boynumdaki düdüğü alın. Kulaklarım çok keskindir. Düdüğü çaldığınızda gelip sizi alırım. Hmm. Kartal düdüğünü Claudio'ya verip yanlarından ayrılmış. E şimdi ne yapacağım Sincap diye sormuş Claudio kar- kartalın arkasından bakarken. Ne demek ne yapacağız de, diye demiş. Ne demek ne yapacağız demiş Sincap. O adamı bulmak için geldik buraya. İçeri gireceğiz elbette. Ya bize zarar vermeye kalkarsa? Elimiz armut toplamıyor ya, biz de savunuruz kendimizi. Ben önden gideyim en iyisi. Etrafı hızlıca bir kolaçan ederim, gelirim geri. Böylece Sincap bahçe çitleri arasından atlayıp gözden kaybolmuş. Dakikalar dakikalar içinde de geri dönmüş, çok korkmuş görünüyormuş. İki yüzü olan adamı gördüm demiş. Birkaç oğlan çocuğunu bir kafese kapamış, dayak atıyordu onlara. Yaramaz çocuklara acımadığını söylemişti büyükannem demiş Claudio. Onlar da yaramaz çocuklar ama ben yaramaz değilim. Bana oyuncak verecek. O kadarını bilemem demiş Sincap. Ben gördüğümü söylüyorum. Üstelik çocukları döverken bir de bağırıyordu. Hepsini öldüreceğim, hepsini diye. Ciddi misin? Dedim ya, ne gördüysem onu söylüyorum. Sadece gülen yüzünü gördüm. Başının arkasındaydı o esnada. Üzgün yüzünü görmemek için gözlerimi kapatıp kaçtım hemen oradan. E ne yapacağız demiş Claudio korkuyla. Uzunca bir çam ağacı var şurada demiş Sincap. Ona tırmanıp izleyelim. İzleyelim biraz neler olup neler olup bitiyor orada. Böylece ağaca çırmanıp, <laughs> çırmanıp diyorum. Böylece ağaca tırmanıp evi uzaktan izlemeye koyulmuşlar. Ev değil, devasa bir kafes demek daha doğru olurmuş aslında. Demirden bir çatı, çatıyı tutan kalın demir sütunlardan ibaretmiş çünkü ev. Ortasında iki yüzü olan adam elinde bir kamçıyla bekliyor, her yaştan oğlan çocuğunu sırayla yanına çağırıp dövüyormuş.
Claudio bunu gördüğünde çok korkmuş. O anda boynunda taşıdığı düdüğü çalıp kartalı çağırmak istemiş ama merakı korkusundan baskın gelmiş. Kartal nasıl olsa ne zaman çağırsam gelecek demiş kendi kendine. Burada neler olduğunu öğrenmek için biraz daha kalayım. Birkaç saat sonra iki yüzü olan adam kafesten dışarı çıkıp Claudio'nun etraf Claudio'nun olduğu tarafa doğru yürümeye başlamış. Adamın üzgün yüzündeki mutsuz ve sert ifade kan dondurucu cinste, cinstenmiş. Claudio'nun titrediğini fark eden sincap alçak sesle konuşmuş. Çabuk gözlerini kapa. Claudio sincapın dediğini yapmış ve iki yüzü olan adam onları fark etmeden yanlarından geçip gitmiş. O biraz uzaklaşmışken Claudio tekrar yüzünü açıp Claudio tekrar gözünü açıp adamın mutlu yüzünü görmüş. Suratı o kadar tuhaf görünüyormuş ki Claudio gülmemek için yeniden gözlerini kapatmak zorunda kalmış. İki yüzü olan adam gözden kaybolunca iki arkadaş ağaçtan inip koşarak kafese gitmişler. Onları gören çocuk esirler hep bir ağızdan sevinçle bağırmaya başlamışlar. Bizi kurtarmaya mı geldiniz? Evet demiş Claudio. Ama sizi nasıl kurtaracağımızı bilmiyoruz. Kitlen, kitlemiş adam sizi bu kafese. Anahtarımız da olmadığına göre bir yolunu bulmamız lazım. Kafesin kapısını incelemeye başlamış. Esas kilidin dışında bir kilit daha varmış kafesin üstünde. Görmesi biraz daha zor bir yerdeymiş ama Claudio eliyle birkaç kere çevirince kolayca açılmış. Bir tür şifreyi çözdüğünü düşünerek sevinen Claudio kapıyı açıp kafesin içine girmiş ve o anda kapı arkasından kapanarak onu da esirlerin geri kalanının yanına hapsetmiş. Mahvolduk diye bağırışmış kafesin içindekiler. Bir çeşit fare kapanı bu kafes. Girişi çok kolay ama çıkışı yok. O esnada iki yüzü olan adam yeniden kafese dönmüş, kapıyı açmış, Claudio'ya uzun uzun bakmış. Üzerine sabitlenmiş bakışların dehşetinden korkan Claudio ağlamamak için sıkı sıkı yummuş gözlerini. Bir öğrencimiz daha var demek demiş adam yüksek sesle. İyi iyi, o zaman bugün gülme sırası sende. Ne de olsa ilk günün. Adam bunları söyleyip kendi kafasını iki eliyle tutmuş, sert bir hareketle çevirmiş. Claudio'ya bakan adam, Claudio'ya bakan adamın yüzü artık neşeli olan yüzüymüş. Claudio bu sefer de mutlu yüzün tuhaflığına gülmemek için gözlerini kapamış. Güçlü birisin demiş adam. Bunun üzerine eh yarın göreceğiz, kafesin kapısını kilitlemiş ve oradan çıkıp gitmiş.
Kısa bir süre sonra gece olmuş, iki yüzü olan adam dahil herkes uyuyormuş. İnce bir sesin ona seslendiğini duyduğunda Claudio da uyumak üzereymiş. Demir parmaklıkların arasından kafese girmiş olan sincapın sesini duymuş. Korkma, yarın kurtaracağım ben seni. Ertesi sabah iki yüzü olan adam yeniden kapıda belirmiş. Esirleri ağlayıp sızlanırken Claudio gözlerini yummuş. Adam yanına gelip kulaklarından birini var gücüyle ısırmış. Bugünlük acaba Claudio'nun mu ısırmış, esirlerden birinin mi kulağını ısırmış? Bugünlük bu kadar demiş. Ona dişlerini göstererek yarın daha fazlası için kendini hazırla. Daha sonra kafesin içine birkaç parça ekmek atıp oradan ayrılmış. Ay, kitap düşüyordu. İki yüzü olan adam kapıdan çıkar çıkmaz belki milyonlarca sincap her delikten çıkarak kafesin etrafını sarmış ve keskin dişleriyle buldukları her şeyi kemirerek esirlerin kaçabileceği boyda delikten aç, delikler açmışlar. Herkes serbest kaldıktan sonra sincaplar kafesinin içini doldurmuş. Çocuklar da kendilerini sağa sola gizleyip olacakları, izle, olacakları izlemeye koyulmuşlar. Birkaç saat sonra iki yüzü olan adam gelip de kafesi sincaplarla dolu görünce çok sinirlenmiş. Elinde kırbacı şöyle bir şaklatmış. Zaten küçücük olan sincaplar demir çubukların arasından kaçıp gitmişler. Bunun üzerine adam bir, bir sağa bir sola koşmaya, her yerde çocukları aramaya başlamış. Ancak çocuklar saklandıkları yerleri, yerlerde gözlerini bile açmıyor, neredeyse nefes bile almıyorlarmış. İki yüzü olan adam akşama kadar durmadan koşmaktan bitkin düşmüş, sonunda yere kapaklanıp uyumaya başlamış. Bunu gören sincap koşarak Claudio'nun saklandığı yere gitmiş. Kartalın ona verdiği düdüğü almış, adamın boynuna takmış ve onu uyandırmamaya özen göstererek çalmış. Kartal bu sesi duyar duymaz kanatlarını açıp yola çıkmış. Oraya vardığında düdüğünü aramış gözleriyle ve düdüğü yerde yatan iki yüzlü olan adamın boynunda görünce onu Claudio zannederek pençelerinin arasına almış ve yeniden kanatlarını çırpıp yükselmiş. Ancak kartal kısa bir süre sonra taşıdığı canavarın ta kendisi olduğunu anlayarak daha fazla taşımadan bırakıvermiş onu aşağı. Böylece iki yüzlü olan adam kayalıklara çarpıp parçalanarak can vermiş. Kartal dönüp tekrar Claudio'yu bıraktığı yere gitmiş. Korkmayın demiş. Orada telaşla bekleyen oğlan çocuklarını. İki yüzü olan canavarın tek bir yüzü bile kalmadı. Paramparça ettim ben onu taşlarda demiş ve böylece masal bitmiş. Masalın e, kahramanı anlaşılan ki Sincap Claudio'nun hiçbir e, hükmü yok anlaşıldı.
Evet, ben de biraz <laughs> şey okudum. Yavaş okudum gibi sanki. Evet, şöyle biraz mesajlarınıza bak. Bugün kısa bir masal okudum. Evet. Evet, saçlarımı kestirdim. Hmm. Evet. Sorunuz var mı? Teşekkür ederim. Dediğim gibi kırmızı her zaman beni iyi hissettirir ve yakışır. Öyle düşünüyorum. Hmm. Evet. Böyle zoom yapma özelliği var. Ama şimdi yapmayacağım, evet. Dediğim gibi hem yayın yapmak hem konuşmak hem de böyle, e, bunları kontrol, hepsini bir arada yapmak bazen beni de zorluyor açıkçası. Biraz yamuk mu duruyorum? Hmm, fena değil. Hmm. Evet. Bugünkü Masal Gecesi burada sona erdi. Ee, önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Hafta başı pazartesi günü bir soru cevap yaptım ve gayet de güzel geçti.
Ee, izlemek isterseniz kanaldaki canlı yayınların arasında. Ee, şimdiden size güzel bir hafta sonu diliyorum. Birazdan e, üyelerime canlı yayınım olacak. Önce bir savaşçılara yayın açacağım. Ondan sonra imparatorlara. Dediğim gibi onlara çeşitli e, danışmanlık e, ve böyle çeşitli sohbetlerimiz sürüyor, oluyor. Teşekkür ederim. E, bu arada bu renkli teşekkürlere, süper teşekkürlere teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi birazdan e, önce savaşçılara sonra imparatorlara yayınım olacak. Bugün biraz da alışveriş yapmıştım. Yeni şeyleri de gösteririm. Ee, önümüzde bir dolunay var. Birazcık dolunay üzerine konuşurum. Yarın dolunay. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yes, I have Patreon.